Yemek yemek için lobiye indiler ve sakince yemek yerken Tayvan polisinin muhteşem bir şekilde koordine ettiği bir operasyonla yakalandılar. Aynı gün Letonyalı Andres Peregudovs da dağlık bölgede yakalandı. Tayvan polisi kimsenin yapmadığı, yapamadığını yapmıştı. Her ne kadar yakaladıkları üçlü birer sahacı olsa da Carbanak dosyasındaki ilk tutuklama yapılmıştı. Ama yine de kötü bir şey vardı, o da tutukladıkları bu adamlar Carbanak'a dair hiçbir şey bilmiyorlardı. Sadece basit sahacıları tutuklamışlar. Grubun elebaşı veya elebaşları hala bir yerlerde yeni sahacılar bulup yeni soygun emirleri veriyordu. Ve tam burada grubun elebaşı için av başladı. 2018 İspanya. Carbanak'ın ortaya çıkmasından tam 4 yıl sonra. 4 yıl boyu tüm dünyayı soyan gruba dair bulunan tek şey birkaç Doğu Avrupalı sahacıdan başka bir şey değildi. Soygunlar devam ediyor, milyonlarca dolar para çalınıyor ve insanlar mağdur oluyordu. Bankalara güven gittikçe azalmıştı. Ama her nasılsa gruba dair hiçbir şey bulunamıyordu. Bu sırada Uluslararası Polis Teşkilatı Interpol İspanya'da farkında olmadan onları Carbanak ile ilgili çok büyük bir tutuklamaya götürecek bir kara para aklama operasyonu sürdürüyordu. Moldova ve Rus mafyası tarafından yapılan bu kara para aklama işlemini araştırmaya müşterilerden başladılar. Ve bu araştırmada Denis K adında bir Ukraynalı bilgisayar uzmanına rastladılar. Adamı incelediklerinde yıllardır aradıkları bir gerçekle karşılaştılar. Denis 2013 yılından itibaren Moldova ve Rus mafyası için dünyanın dört bir yanından düzinelerce siber saldırı gerçekleştirmişti. Moldova ve Rus mafyası da Denis için bu paraları aklıyor ve karşılığında %40 alıyorlardı. Yıllardır aradıkları adam resmen yanlışlıkla bulunmuştu. Çok kısa bir sürede Denis ve diğer 3 kişiyi